Bugün sizlerle birlikte okul değişmiş. Okulu gezeceğiz. Ben daha hiç gezmedim arkadaşlar. Kıyafeti giydim ve hemen videoyu açtım. Burada başlamak isterim. Ne oluyor? Soru soruyor bize. 11 artı 15 26. Harika. Matematik dersi yapıyoruz. Evet. 14 <laughs> Matematik dersine hoş geldiniz. Çarpma da var mı acaba? 17 36 11 artı 14 artı 11 25. Çok kolay. 14 artı 3 17. 14 eksi 5 9. 16 eksi 3 13. Bayağı iyi gidiyorum. 8 artı 18 26. 15 eksi 12 3. Tebrikler. 10 sorudan 10 tanesini bildi. E bize bir şey vermiyor mu şimdi bunlar? Çünkü kolay sordum. Çat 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 biter bu. O kadar kolay soruyor ki. Çarpma var mı acaba içinde? Hala çıkmadı bana. Arkadaşlar bunun içinde çarpma ya da bölme varsa yorumlara yazın, merak ettim. Hemen bitirelim. Bundan sonra okulu gezmeye gene devam edelim. 20 eksi 18 eksi 2 eksi 2 diyorum. 2 16 artı 6 22 9 eksi 4 5. Bitti. Çıkarttık. Bize hiçbir şey vermiyor mu? Bir para verir diye düşünmüştüm. Sınıfı değiştirmişler. Sınıf bence daha güzel olmuş. Şimdi şuradan yine uçacağım. Müdürün odası. Gene değişmişler. Uçurmayın artık bizi lütfen. Uçurmayın. Ricamızdır bizi uçurmamanız. Çıkamıyorum. Bir kere daha uçurulmadan gideyim. Basketbol diyor. Gidelim. Aa! Basketbol sahası çok büyük bu.
Bayağı büyük kupa falan da var. Çok güzelmiş arkadaşlar. Okulu bence çok güzel yapmışlar. Ben okula bayıldım. Şimdi futbol sahasına bakalım. O da bence bunun gibi büyük bir yer olabilir. Evet, doğru bilmişim. Da sanırım şurada dondurma arabası var. Futbol sahasında dondurma arabası var. Pek çözemiş değilim. Çözemiş. Onu pek çözmüş değilim. Futbol sahasından dondurma alıyoruz. Gidelim. Dur artık sen de dans etme. Çıkalım. İşaretler, çıkış işareti falan çok çok hoşuma gitti. Burada niye bu kadar kalabalık burası? Yemek yapma yeri var. Baya baya şeyler gelmiş. Okul baya güzeldi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sizce okul nasıl? Yorumlara yazın. Bu videomuz da bu kadardı. Bu arada arkadaşlarımla çektiğimiz videoları beğeniyor musunuz? Daha önce arkadaşımla bir video çekmiştik. Bir değil, bayağı çektik. Eğer isterseniz bu videonun yorumlarına yazın ve abone olun. Abone butonunu kırın ki ben de anlayayım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.